Uyanayım. Ay. Uyanayım bari. Ay. Gideyim lavaboya. Elimi yüzümü yıkayayım. Bu evi de çok seviyorum. Aynı benim gibi siyah. Ve beyaz. Beyaz çok yok da her tarafı siyah. Neyse aşağı ineyim bari. Dinyon. Dinyon. Aa, kapı çaldı. Kim? Allah Allah, kimse yok. Ah, bir tane kim? Allah Allah. Kim? Allah Allah, kimse yok. Allah Allah, kimse yok. Ah, burada bir kutu var. Bakayım. Alayım da şu kutu. Burada ne var? Aa. Allah Allah, kimse de yokmuş. Aa, aa, yerde bir tane bir şey buldum, not. Aa, bu not da ne? Alayım bakayım. Aa, neyse içeride okuyayım bari. Bu mektup da ne öyle? Ay. Evet, ay. Şuraya oturayım da okuyayım. Ne? Bir baloya mı davet, davetliyim? Niye baloyu davet etsinler? Ama benim hazırlanmam lazım hemen. Neredeymiş? Sır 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 sır. Anam! Bu gizli yer mi? Hmm. Neyse oraya giderim. Çıkayım yukarı. Hmm, üst odama gideyim, üstümü değişeyim. Şöyle. Hmm. Güzel ben olacağım. Güzel ben olacağım. Ya. Hı. Hmm, ne giyebilirim, ne giyebilirim. Neyse bir şey giymeyeyim. Heh, ben zaten hazırım. Neyse bu yere gideyim hemen. Neyse bu davetiyemi de alayım da. Şimdi beni içeri sokmazlar falan şimdi. Açayım kapıyı. Tamamdır. Kapıyı kilitleyeyim. Kilit, kilitleyeyim. Diyemedim. Neyse aşağı inelim hemen. Şöyle. Şurada. Evet. Buradan sağa dönüyoruz. Dümdüz. Dümdüz dümdüz.
Hmm, şuraya dön, sağa döneceğiz. Evet, metroya gireceğiz. Metroya girecek. Ay! Arabama çarptı. Senin var ya ben. Al, al, al sana arabamı kendine sakla. Hı. Neyse aşağı ineceğiz. Evet, sonra şuraya basacağız. Pıs, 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 pıs. Buraya gireceğiz. Değil mi? Iy, pembe. Ha, pembe mi? Hiç sevmem. Bu ne ya? İyi renklerden uzak durmalıyım. Bu nasıl bir parti ya? Hemen kaçmam lazım. Iy, mavi. Ah, siyah. Evet, siyah buldum. Şuraya yatayım. Bu ne gürültü ya, neyse. Evet. Hmm, gezelim bari burayı. Iy, pembeleri hiç sevmem pembeleri. Iy, pembe hiç sevmem. Ya bu ne ya? Neyse bari dans edeyim biraz. Oh, ben de. Ben şöyle. Tek başıma. Müzik çal, müzik yok ki. Neyse. Bunu açtım. Yeter ya. Aman sıkıldım. Gitsem daha iyi olacak. Bu renkli yerlerden kurtulmalıyım. Ya Wednesday'e. Çıkalım. Arabama kim çarptı? Neyse. Ne yapsam? Hmm.
Hmm. Bunu mu alayım bari? Siyah. Da beyaz. Ay bu beyaz. Aa bu ne? Rengarenk. Ay. Şunu alayım da çıkayım. Bak siyah. Ben şöyle. Uf, araba kullanma. Hı hı. Eve gideyim, kendim parti kurarım daha iyi. Ama benim evim nerede? Ben burada değilmiş, pardon. Yanlış yere gittim. Allah'ım karıştırıyorum. Şöyle gideyim. Gidelim, gidelim, gidelim. Bu taksi mi? Oh. Arabayı kırıyorduk. Evet. Arabamızı koyalım. Burada bir şarkı. Hem de tart kuralım. Şunu açalım. Kapıyı aç. Aman kapı aç. Tamam, tamam güzelmiş. Hemen şuradan korku filmleri açalım, izleyelim. Biraz daha az. Ay bu ne? Hemen şöyle korku filmi açalım. Değil, bu değil. Bu da değil, bu da değil. Evet. Bunu açayım. Oo, çok iyiyim. Mısır, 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 mısır yok mu mısır? Mısır, mısır. Hemen mısır alayım. Hemen mısır yapalım. Pıt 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 pıt. Ama siyah mısır yapacağız. Hemen şöyle şuraya çikolatalar. Yom yom. Oo, çok heyecanlı. Vallahi çok heyecanlı. Ay. Keşke ben de böyle bir şey olsaydım. Böyle korku değilim ki ben. Korkulu değilim yani. Korkulu olmam lazım.
Şimdi gideyim de Barbie'lerin evine gireyim. Ha ha ha. Onlar benim evime girerken ama benim evime girenler var ya. Ya bu çok siyahsım değil ya. Bu ev çok beyaz. Biraz siyah ekleyelim. Şöyle biraz siyah ekleyelim. Siyah siyah siyah. Siyah ekleyeceğiz senin evine. Bu ev çok sade. Şöyle evi bir güzel düzenleyelim yani. Bir tane. Evet, zombi koyalım. Harika oldu, harika. Iy, arkada oyun parkım var gerçekten. Ha, ben bu girme taktiğini biliyorum. Yatak koyarak gireceğiz. Şöyle gidelim gidelim gidelim. Evet, şurayı kapatalım. Hı. Yatağımı koydum. Şu evi bir süslendirsek çok güzel olacak aslında. E, şu yatağı sil ya. Pembe çıktı hem de. Iy, hiç sevmem. Şuraya bir tane zombi koyalım. Hı. Aa, ben öyle seçmedik. Zombi. What? Sen beni banladın mı? Hemen bir evler bulalım. Evet, bu ev de çok sade. Yani bu eve biraz korku gerek. Kapının önüne. Korku. Evet, çok güzel. Bu evi birazcık şey yapalım. Aa, bu olur mu? Olmadı. Evet. Şuraya da bir tane. Bir tane de son bir tane iskelet koyalım. Tamam. Evet evet, kaçalım kaçalım. Kendi evimde aslında böyle süslemeliyim. Kendi evimi süsleyeyim ya. Başkalarının evini korkutacağıma kendi evimi süslerim daha iyi. Koş koş koş, kendi evimi süsleyeceğim, süsleyeceğim.
Şuraya bir tane iskelet çok güzel olur ya. Ah, o merhaba iskelet. Yine ayağa kaldıralım. Yok, oturması daha kötü. Komik. Ha, evet, ayakta durması daha korkutucu. Şu girişe de bir tane zombi. Bu cesaretle girmeyi kimse seçemez. Giremez. Şuraya da bir tane şundan koyalım diyorum. Evet, çok güzel oldu. Mis gibi oldu. Şu benim yatağımda kalkınca biraz korkayım diye şunu koyalım. Evet. Ama hiç ben korkmam zaten. Severim böyle şeyleri. Bakın koyabiliyor muyuz? Teflik limiti diyor. Hii, ay Allah be. Ya. Geri koyacağız illa. Hemen şuraya bir tane şunu koyalım bence. Zombi. Uy zombi. Severim. Tadı çok güzeldir zombi. Nam nam derim. Zombi. Yatağıma da bir tane iskelet koyarız. Zombi mi koysak, iskelet koyalım. Ama iskelet ayakta durmayacak. Yatmayacak, oturacak. Şuraya da bir tane bunu koyalım. Evet, çok korkutucu oldu değil mi? Teplik, teplik, teplik limit, teplik. Evet, harika oldu. Şuna bak. Şuna bak. Oh, zombi zombi. Uy, zombi. Neyse. Ee, ne yapsam ne yapsam ne yapsam ne yapsam. Buldum. Biraz korku filmleri seyredeceğim birazcık. Ben şöyle oturayım. Korku filmi açayım şimdi bir tane. Bulayım. Ay. Açılmadı. Açılsana. Ha. Uf, çok sık ya- yansıtıyor ya bu televizyondan da. Bir tane korku filmi açalım. Hmm, hmm, nam, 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 nam. Tık tık bakayım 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 bakayım. Aslında bu olmaz. Bu olabilir ya da bu. Hı. Ay canına, o kadar çok korkunç ki. Çok korktum. Ay. Tamam. Hemen yatayım birazcık. Hı. Gideyim de yatayım artık. Uy. Çok korktum ya. Ha, pş.